Herkese merhabalar. Bugün Pinoo ile Balkondaki Çamaşırlar Islanmasın adlı bir proje yaptım. Projemizin amacı balkonumuzdaki ya da terasımızdaki çamaşırlar varsa yağmur yağdığı zaman çamaşırların üstünü kapatarak ıslanmasını engellemek. Şimdi projemizi inceleme kısmına geçelim. Evet arkadaşlar, projemizde bir adet buzzer modülü, bir adet servo motor, bir adet de su seviye sensörümüz var. Çöp şişlerden şu şekilde bir çamaşırlık yaptım. İçinde de şöyle kıyafetlerimiz var. Şöyle.
Bu prototip bir proje. Şimdi bu çamaşırlarımızı diyelim yağmur yağıyor. Şöyle suyumuz var. Suyumuzu su seviye sensörümüze değdiriyorum. Değdirince çamaşırlığımızın üstü kapanıyor ve çamaşırlarımız ıslanmıyor. Ve aynı zamanda 1,5 saniye aralıklarla buzzer'ımız ötüyor. Şimdi silelim. Bu şekilde üstü açılıyor yeniden. Evet arkadaşlar, bugünkü projemiz böyleydi. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.